Bir rüya gördüm dün gece. Zindandayım, ellerimde kelepçe. Kuş uçmuyor artık gökyüzünde. Kalbimin atışlarını sayıyorum tek tek. Nasıl anlatsam bilmem ki size. Karanlıktı her yer dün gece. Sanki dört duvar çökmüş üstüme, umutlarım kaybolmuş, kıvranıyorum acılar içinde. Kardeşlerim, bir kabus gördüm dün gece. Kahroluyordum geçmişime, hatalarımı yazıyordum duvarlara. Her cümlemin önünde kocaman bir keşke. Ağlıyordum geçen boş günlerime. Uyandım sabahın köründe, topladım keşkelerimi, koydum kapının önüne çöpçüler götürsün diye. Keşkeler yok artık beynimde. Dünya varmış. Oh be!